Hepinize yeni bir günden, yeni bir haftadan selamlar arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. 1 Mart yeni bir aya girdik. Baharın başlangıcı güzellikler getirsin inşallah. Kahvaltımı hazırladım kızlarla, şimdi kahvaltı yapacağız. Bugün sadece şöyle yumurtalı ekmek yaptım bayat ekmeklerden. Şimdi çayları dolduracağım. Afiyetle yiyeceğiz bakalım. Rıza artık biliyorsunuz gündüz işe gidiyor. O yüzden sabah kahvaltılarında yok bundan sonra. Sadece hafta sonları yasaklarda evde oluyor. Hava bugün çok soğuk. Balkona çıktım az önce bir bakayım dedim. Dışarısı çok soğuk gerçekten. Bahar geldi. Baharın başlangıcı ama maalesef Mart ayı soğuk geçecek herhalde. Her neyse biz oturalım soğutmadan çayları da doldurayım. Çayları dolduralım. Sıcak değil mi anneciğim? Biraz bekle, sıcak olabilir.
Hayır. Anne.
Efendim?
Çok sıcak.
Biraz bekle.
Tam bana dedi.
Hı hı.
Sana bak. Aşağı. Bak.
Bana yumurtalı ekmek bırakmadınız mı?
Bıraktı orada bak.
<laughs> Ablan yiyecek onları. Neyse ben kendime ekmek aldım. Yumurtalı ekmeğe hasret kaldılar herhalde. <laughs> Bayağıdır yapmayınca. Acukamı çıkardım. Bunu unutmuşum. Valla tabağa da koymadım. <laughs> Olduğu gibi dolaptan çıkardım. Geçen yaptığımı bitirdik. Onun üstüne bunu ikinci kere yaptım. O kadar mı güzel olur arkadaşlar. Yani Rıza geliyor gidiyor yiyor bunu. Yarısını bitirmiş zaten. Neyse bize afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşürüz. Çamaşır makinesine çamaşır attım geldim arkadaşlar. Bir selam vereyim dedim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Valla kahvaltıdan sonra zaten işlerimi hallettim. Banyoyu temizledim. Derzler sabaha kadar kurumuş. Orayı güzel köpükledim, yıkadım. En son kuruladım yerleri, mis gibi oldu şu anda. Yani eskisinden 1000 kat daha iyi oldu tabii ki derzleyince. Bu arada dün çektiğim zaman son halini göster yazanlar olmuştu. Birazdan size yerlerin son halini gösteririm. Temizlemeden göstermek istemedim açıkçası. Sabaha kadar çünkü kurusun dedik biz. Hani bayağı bir beklettik onu. İyice hani içine sinsin diye. Her neyse şimdi ne yapacağım? Kızlar için mercimek çorbası koydum. Azra kaç gündür bakıyor oradan bana, mercimek çorbası sayıklıyor. Neyse bugün yapacağım dedim. Yanına da ıspanak yemeyi düşünüyorum. Birkaç gün oldu alalı. Bugün artık pişirmem lazım. Böyle yani her gün biliyorsunuz yemek derdi yine aynı şekilde. Dert demeyelim, çok şükür en azından yiyecek ekmeğimiz var. Yanına tatlı yapacağım. Dün fırsat olmadı. Tatlı yapacaktım aslında, dün akşam söylemiştim size. Bugün beraber yaparız bakalım. Başka da bugün bir planım yok. Rıza 5'te gelecek.
O geldikten sonra yemek falan yeriz. Evdeyiz her zaman olduğu gibi. Bugün markete gitmedim. Markete gitmem bugün konu oldu videoda. Sürekli markete gidiyormuşum arkadaşlar. Bir tane bayan uyarmış beni. Çok yanlış yapıyorsun, çok gereksiz harcama <laughs> yapıyorsun diye. Vallahi hiçbiri gereksiz değil. Her gün gideyim, ertesi gün mutlaka bir eksik var. Ben öyle aylık alışveriş yapan biri hiçbir zaman olmadım. Hani YouTube'da olmadan önce de öyle ben her gün marketteydim. Hani YouTube'a has bir şey değil. Ne bileyim ben bittikçe alıyorum. Kahvaltılık olsun, ondan sonra sebze olsun, meyve olsun. Bunlar bittikçe alınan şeyler. Kahvaltılığı aylık ne kadar hani stoklayabileceksin? Bir kutu peynir yerine 3 kutu mu alacaksın? Onların da üstünde bir kullanma tarihleri var sonuçta. Peynir bittikçe alırım. Zeytin 1 kilo alırım. 10 gün sonra bir daha alırım. Ne bileyim sebze meyve zaten bittikçe alınır. Hani aylık alınmaz. Diğer ıvır zıvırlar da sürekli evde tükettiğimiz, çocukların da istediği, ne bileyim bizim de hani böyle bir tarif yaparsın, bir pasta yaparsın, bir bakarsın şuyun eksik, bunun eksik. İlla ki gideceksin hemen alacaksın. Her yer market zaten. Her yere kolayca ulaşabiliyorsun. Benim öyle aylık komple dolapları doldurma alışkanlığım yok. Yani ezelden beri yok aslında. Neyse bunun yeri gelmişken de söyleyeyim dedim. Bakın bugün markete gitmedim. Ama gitsem eksik çıkar mı? Tabii ki çıkar yani. İşte bereketsiz olur. Ne bileyim biri diyor video çekmek için her gün gidiyorsun. Hiç alakası yok. Market alışverişi en fazla 50 saniye gösteriyorsun zaten. Şunu aldım, bunu aldım. 50 saniye için bir insan neden her gün markete gitsin ki? Ha ne olur uzun uzun size market videoları çekerim. Marketleri gezerim. Market reyonlarında rafları size çekerim. Gelirim bir de evde onları poşetten tek tek çıkarta çıkarta gösteririm. Videoyu doldururum. O zaman haklısın. Dersin ki video çekmek için markete gidiyorsun. Ben markette bile çekim yapmıyorum ki yeri geliyor. Eve geliyorum şöyle tezgahın üstünde bir şöyle kabataslak aldıklarımı gösteriyorum yani. Yani her şeyden bir şey çıkıyor işte. Görüyorsunuz bugün de bu çıktı. Market alışverişleri çıktı. Ben zannetmiyorum ki artık herkes her gün markette. Ben görüyorum kasalar hiç boş kalmıyor. İnsanlar sürekli marketteler. Bir ben değilim. Çünkü gittiğim için sürekli görüyorum. Bunu bir tek ben yapmıyorum yani. Bunu da buradan söylemek istedim. Öyle eskidenmiş o. Eskiden evet bizim anne babalarımız da yağ olur, un olur, patates, soğan olur, çuvallarla alınırdı. Ne bileyim yağ 5 kilo alınıyorsa 2 teneke alınırdı. Eskiden vardı bunlar evet ama şimdi herkes, hem bir de gittiğimiz bir market var ya zaten <laughs> evdeyiz yani. Oraya da gidiyoruz işte. Yani. Evet şimdi derzlere bakalım arkadaşlar beraber. Süngerle kenara taşanları çıkardım. Şuradaki boya lekesi arkadaşlar, o derz değil. Bu kadar çıktı. Araları çok boşalmıştı. Sonra burayı güzel köpükledim, yıkadım yani. En azından eskisinden çok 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 iyi oldu. Kayınpederimin de eline sağlık. Böyle merak edenler vardı, o yüzden göstermek istedim.
Buranın halısını yıkamaya attım. Takımını yani. Ondan sonra takımını sereceğim inşallah. Çorbam da burada ağır ağır pişiyor bakalım. Şimdi onu blenderdan geçeceğim. Ben buna çok az salça koyuyorum. Geçen bir arkadaş rengini tutturamıyorum demişti. Şu kaşığın ucuyla salça koyuyorum. O kadar az koyuyorum ki. O zaman rengi böyle oluyor arkadaşlar. Bazıları zerdeçal koyuyormuş mesela. Onu hiç denemedim. Bilmiyorum hani zerdeçal baharatı çok kullanmadığım için. Şimdi bunu ben blenderdan geçeyim bakalım. Çorbam tamamdır arkadaşlar. Birazdan kızlara yediririm. Bu da biraz şöyle sirkeli suda dursun. Çok şükür ıspanağımı da temizledim. <laughs> Şimdi onu koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir kahve yapacağım. Domates salçasıyla azıcık domates sosu koyacağım ona. Şöyle soğanlı ıspanak yemeğini de hallettim. Altını yeni kapattım. Güzel dinlensin. Bunu Rıza soğuk seviyor yoğurtla yerken. İlla soğuk olacak. Sıcak <laughs> yemiyor. O yüzden şöyle arkaya alayım. Şimdi artık bir kahve yapabilirim. Gerçekten fırsat olmadı. Saat 3.30'u geçti. Rıza işten geldi. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra hemen çiçekçiye çıktım yukarı. Menekşe toprağı aldım ondan. Normalde bende toprak var evde ama onda menekşe için farklı bir toprak dedi bana. Hani onu önerdi. Onu aldım, neyse çıktım. Buradaki menekşemi böleceğim artık. İyice böyle sığmaz oldu. Çok küçük küçük yavruları çıktı falan. 3 tane ayrı kökü var. 3 saksıya böleceğim. İnşallah hasarsız bir şekilde bölebilirim. Şöyle göstereyim size, bakın. Çok yavruladı yani. Şöyle minik minik içlerinden, yanlardan artık bunu hani sığmıyor buna yani. Çok güzel oldu maşallah. Şimdi oradaki abla da bana başka bir yaprak verdi. Kapının önündeki menekşelerden kendi büyüttü. Bir tane yaprak kopardı verdi. Bunu da dik madem dedi yanlarına doğru. Bakalım onu da dikeceğim inşallah. Sorunsuz bir şekilde hallederim. Ondan sonra hemen bulaşıklarımı falan makineye koyayım. Daha sonra ay bir tatlıyı yapamadım ya. Benim üstüme Yeşim abla tatlı yapmış. Az önce attı. Etimek tatlısı yapmış. Çok güzel görünüyordu. Dedim ben de sabahtan beri Saray sarması yapacağım. Bir dedim kısmet olmadı ama geç de olsa onu bugün yapacağım artık. Zaten 2-3 saatte de soğuyor. Akşam yeriz onu. Bu akşam Sefil'in kızı var. Ona bakarız. Böyle bir günü daha bitirdik. Neyse menekşemi alıyorum. Hemen tekrar mutfağa gidiyorum. Saksı almıştım geçen ben. Bölelim bakalım. Çiçekçiden aldığım toprak arkadaşlar. 2,5 litrelik aldım. Şöyle de menekşe yaprağı kopardı bana. Hangi renk açar bilmiyorum artık. Tabii bu açana kadar bayağı bir köklenmesi lazım. Bunun da baksanıza şu ayrı bir kök. Şu tarafta marul gibi ayrı bir kök var, görüyor musunuz? Bu ayrı bir kök. Bunlar şimdi çok dikkatli bakın, şu şöyle yanlamasına zaten büyümüş. Şuradaki de ayrı bir kök. 3 saksı çıkacak inşallah. Menekşeyi böldüm arkadaşlar. Koca bir saksıdan 3 tane kök çıktı. Yani 3 parçaydı, size göstermiştim. Bakın bu bile buna fazla <laughs> geldi normalinde. Maşallah diyelim, inşallah bunlara bir şey olmasın. Şu iki kökü de ayırdım. Ayrı bir saksı yaptım, görüyorsunuz. Bu da bayağı bir fazla. Bu da üçüncü kökümüz. Şuradan bir tane tomurcuğu çıkmış. Hatta ikinci çiçekler de yolda geliyor. İnşallah ziyan olmazlar. Şurada çiçekçinin verdiği yaprağı yanlamasına koydum. O bana dedi ki yanlamasına doğru batır yaprakları toprağa dedi. İkisini de böyle birkaç sağlam yaprak aldım. Böyle böldüm bakalım. İnşallah güzel güzel açtığı günleri görürüz. Bilmiyorum, ziyan olmasın da. Ve an itibariyle tatlıya sıra gelmiştir arkadaşlar. Şimdi saray sarması yapacağım. Tam 1 litre sütümüz var. Arasına krem şanti süreceğim. Onu da hazırlayıp dolaba kaldırırım bu soğurken. 1 su bardağı kadar şekerimiz var. Şöyle 1 su bardağından bir parmak kadar eksik un ekliyorum. Unu çok olursa kıvırması zor olur arkadaşlar. Çatlar muhallebiniz. Piştikten sonra bir paket vanilya ekleyeceğim. İsteğe bağlı kaşık ucuyla tereyağı ekleyenler de var ama ben koyar mıyım koymaz mıyım şimdi bilmiyorum. Muhallebim pişti. Vanilyasını ekledim. Güzel karıştırdım. Bu arada tereyağı falan koymadım arkadaşlar. Şimdi bisküvimi çekeceğim rondoda ve tepsiye yayacağım hepsini. Kakaolu bisküviyi güzel çektim arkadaşlar. Şimdi muhallebiyle buluşacak ve dolapta en az 2 saat dinlenecek bakalım. İşte bu kadar. Dolaba girmeye hazır arkadaşlar. Şimdi kaldırayım. Ondan sonra krem şantiyi de çırpayım. O da dolapta iyice donsun. Arasına süreceğiz çünkü. Krem şantimi de çırptım. Bu da dolaba gidiyor. Tatlıyı da koydum. Artık birazdan Duru'yu uyutacağım. Bir iki saat bu rahat dinlenecek ki ondan sonra saracağız arkadaşlar. Çok güzel soğuması gerekiyor çünkü.
Saat 9.30'u geçti. Duru'yu uyuttum geldim arkadaşlar. Vallahi biraz salladım onu. Dizi de başlamış o arada, özeti bitmiş. Yeni yeni alıştım buna da Nare gittikten sonra bakıyoruz öyle yoklukta can sıkıntısından. Şimdi tatlıya bakacağım. Bizimkiler tatlıyı istiyorlar. O yüzden onu sarmam lazım. Birazdan da bir gece çayı yaparız. Krem şantisini yaydım. Güzel dilimlere ayırdım. Şöyle büyük bir bıçakla toparlayacağım bakalım. Güzel soğumuş gibi duruyor. Bu arada spatulayla da yapabilirsiniz. Böyle büyük tatlı bıçağıyla da yapabilirsiniz. Tatlıları sardım arkadaşlar. Şöyle yiyeceklerimizi de ayırdım. Onu da dolaba kaldıracağım. Biraz tabii erken davranmışım sanırım. Bazıları sararken kırıldı. Bazıları çok güzel sarıldı. Bazıları çatladı benim de. Bu sorunu bazen yaşayabiliyoruz bu tatlıda. Her neyse, önemli olan tadı. Kenarından tabii ki tadına baktım. Tepside şöyle küçük bir kısım kalmıştı. Harika olmuştu tadı. O zaman bizlere afiyet olsun. Burada da sizlere veda edeceğim. Yarın kısmetse görüşürüz zaten. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.